Biz çalmayacağız demiyorum. Biz de çalacağız. Ama ihtiyacımız kadar çalacağız. Bir ülkede herkes ihtiyacı kadar çalarsa o ülke batar mı? Zaten herkes çalarsa kimse çalmamış sayılır. Bunlara felsefe ha, boş laflar değil bunlar.
Fakirleştik bayağı.
O ne demek fakirleşmek?
Fakirleştik bayağı.
Fakirleşmek ne demek?
Kolay gelsin. Bu iPhone yediler kaç para?
iki bin beş yüz lira kardeşim.
Ama benim sadece yüz liram var. Ne alabilirim?
Dalga mı geçiyorsun lan fakir? Çık dükkandan.
Üzerine bunu da veririm.
<laughs> Fakire bak ya, dalga mı geçiyorsun lan, çık git.
Oğlum fakirleri niye alıyorsun lan dükkanına? Üf, fakir.
Yas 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 yas.
Kıpırdamadılar, bakmadılar bile sana.
<laughs> Bunlar benim değil valla, bakma. Benimki aşağıdadır. Ben şimdi oraya gitsem bir seslen hep geliyorlar.